O kapı açılırken bir şey. İyi akşamlar Murat Bey.
Vay anasını.
Öğlen de konuşamamıştık.
İyiyim. İyiyim, sağ olun.
Bir doğum günü partisi vardı Özge Özpirinçci'nin. Nasıl geçti sizin için?
Bak.
Birazcık polis baskını, polis baskını mı tatlı oldu?
Güzel, tatlı. Evet, yani.
Gel, gel, gel.
Ben polis baskınını görmedim. Onu siz çağırdınız galiba.
Sakin.
Abi bak, burada
Sakin.
Ya bırakın lan bu işi.
abicim bak bak.
Sakin.
Hatta hakaret yedik yani.
Sakin.
Ne?
Sakin.
Hakaret ettiler bize.
Hatta küfür de sakin.
Murat Bey, biz bile size iftira atmıyoruz ya.
Bizden öyle bir şey bekliyor musunuz Murat Bey? Bunu söyleyeyim. Bekliyorum diye tamam diyeceğiz biz size.
Neyse, bir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum ama sizi seviyorum arkadaşlar.
Murat Bey, Hande Hanım'la da Hande Hanım'la da görüşüyor musunuz?
Murat Bey, Murat Bey, Murat Bey, sadece bunun cevabını verin bize.
Hande Hanım'da
Biz sizden hiçbir şey istemiyoruz. Polisi biz mi çağırdık? Buna inanıyor musunuz bizim çağırdığımıza?
Sizi, sizi seviyorum arkadaşlar.
Murat Bey, Hande Hanım'la görüşüyor musunuz?
Görüşürüz.
Hande Hanım'la da zaten tanıdığınız erkek erkek arkadaşlarınız da devamlı çıkıyordu. Haberleri çıktı hatta.
Yavaş, yavaş, hop. Yavaş. Yavaş, sakin. Sakin. Ayaklarınıza dikkat edin.